Doğan çocuk Müslümandır. Tamam mı? Her doğan çocuk Müslümandır. Değerli din kardeşim. <laughs> Ya çekme şunu direkt. Tamam mı?
Bana diyorum, bana bunun açıklamasını yapmadın şu an.
Ne? Açıklama derken?
Her yani biz Müslüman ailede
Ya Yusuf Bey şunu çekme Allah'ını seversen.
Anlat anlat.
biz biz Müslüman ailelerde doğduğumuz için Müslümanız.
Canım bak bak. Hı. Yok yok. Kesinlikle. Her doğan çocuk Müslümandır. Cenab-ı Allah onu yarattığı zaman o çocuk Müslümandır. Ameline göre, yetişmesine göre o kendi şeyini kendisi seçer. Bugün niye? Yahudi çocuğu mesela doğuyor. O Yahudi gelip Türkiye'de örnek vereyim Müslüman bir ülkede doğduğunu düşün. Müslüman bir toplumda yaşadığını düşün. Yahudi ama Müslüman ne oluyor?
Müslüman oluyor.
Müslüman oluyor, Müslüman olarak.
Peki diyorlar ki mesela Yahudiler e, işte Kur'an-ı Kerim okuduktan sonra dinlerini değiştirip Müslüman oluyorlar.
Ha ne diyor? Hı. Diyorlar ama diyorsun.
He. Yani yok, bir sürü sana şey yapabilirdim.
Ha. Ha onu onu ben sana şöyle anlatayım.
Adam Müslümanlığı okumuş.
Tamam.
Peki sen Hristiyanlığın İncil'in kitabını okudun. Belki sen de İncil'e e, Tevrat'ı okumadığın için belki dini değiştirmiyorsun.
Onunla alakalı değil. O Hristiyan, Yahudi onu okuduktan sonra Müslüman oluyor ya. Kur'an-ı Kerim'i okuyor. Tamam mı? Zaten bir kere bu işin en püf, en derin noktası ne biliyor musun? Maneviyat.
Abi.
Mane o Yahudi o ezanı duyduğunda, o Kur'an'ı duyduğunda zaten manevi olarak ne yapıyor? Etkileniyor. Çünkü o onun içerisinde var. Allah ona vermiş. Anlatabiliyor muyum?
Recep suresi altmış beşinci ayette der ki ve kâmen mahmûte innehu tuflihun mi'ad.
Evet. O, o yüzden ne oluyor? Ya bak cıvıttın şimdi ha.
Sadakal Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal.
Nasıl iyi anlatayım mı?
Teşekkürler.
Konuş hadi. Ya çekme çekme. Çocuk gibi yani Yusuf gibi ne yani çeksin.
Tamam, bir soru daha soracağım sana.
Kapat şunu. Adam soru soruyor bak.
Anlat hocam.
Bugün Öğretmenler Günü.
Allah her şeyi bildiği halde.
Bütün öğretmenlerimizi Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Teşekkürler.
İnşallah öğretmenler de çocuklarımıza daha böyle geniş ufkunu açacak, daha ileriye taşıyacak bilgiler verir ve ülkemizi, milletimizi feraha kavuşturur.
Recep hocam bir soru soracağım.
Bizler de mutlu oluruz, onlar da mutlu olur. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun Yusuf Bey.
Bak ne demiş bir tane takipçimiz.
Recep Bey.
Hristiyan doğdum ne diyorsun kankam? Ahmet Bey bu konuya ne diyorsunuz?
Hristiyan doğmuş mu?
Evet.
Sen bunu şeyden paylaşıyorsun.
Prenses, Prenses Melody.
Ya paylaşma ya. Bizim üzerimize pasaport yazıyorsun. Deli misin ya?
Ne fark ediyor?
Recep hocam bir şey soracaktım.
Evet, cevap bekliyorlar Ahmet Bey.
Teşhir etme.
Allah bir kulunu ezerken bir kuluna rahatlık veriyor. Neden Allah bu konuda eşit davranmıyor?
Allah, Cenab-ı Allah her zaman eşit davranıyordur ama kullar kendi kaderini, kullar bir dakika sözüm, kullar çizer. Herkesin bir imtihan dünyası. O senin imtihanı, o onun imtihanı yani.
Buna çok mantıklı bir cevap veremediniz Recep Bey.
Evet.
Ben buna isterseniz cevap vereyim.
Gerek yok. De- detaya girmiyorum çünkü gerek yok. Şu anda öğretmen, bugün konumuz Öğretmenler Günü.
Çünkü şimdi şimdi ben ona cevap da verebilirim.
Lütfen yani. Değil mi? Bugün konumuz ne?
Buradan ateist arkadaşlarımıza sesleniyoruz.
Bugün konumuz Öğretmenler Günü.
Ateist arkadaşlarımız genelde şunu söylüyor. Ya işte Allah e, mesela birine zulüm şey yapıyor, birisi rahat, birisi rahat ediyor, birisi zulüm görüyor e, diyorlar, tamam mı?
İslam saygı denilir. Ne olursa olsun saygı duymalısınız.
Allah bunu bil, biliyorsa Niye e, eşit davranmıyor? Bunun cevabı şudur. Çünkü bazıları şey der. İşte e, ne oldu? Sınavı kazanamadım. Kaderimizmiş. Allah kaderimizi öyle yazmış. Kaderi insan kendisi belirler. Kazayı Allah belirler. O yüzden bununla onu bağdaştırabiliriz arkadaşlar.
Peki bir şey soracağım.
Şöyle kader,
İslam'da dövme yok da senin her tarafın dövme.
oraya geleceğiz efendim. <laughs> İslam'da dövme vardır. İslam'da e, dövme yani işte abdest düşmüyor falan. Ben bunları Umre'ye gittim. Bizzat Diyanet İşleri Bakanlığı'na da sordum. Dövme yaptırabilirsiniz. Oruç e, yani kadınlar nasıl gözlerine ruj sürüyorsa, oje sürüyorsa erkekler de dövme yaptırıyor. O, o eşitte günahlıklar var. Ben şu soruma geleyim. Şimdi kader, insan mesela Recep abi zulüm görüyor, ben rahatım.
İsim kullanma ya.
Niye Allah eşit?
Dur hocam, bir soru daha gelmiş.
Bir dakika, eşit neden öyle?
on dokuz yaşındayım. Hristiyan olduğum için hiçbir işe alınmadım.
Yanlış.
Yanlış.
Onu desteklemiyoruz, evet. Onu kim yapmışsa onun düşüncesi yanlış.
Evet.
İnsanlara saygı duyulma. İnsanların görüşü, fikri farklı olabilir ama sonuçta o insandır. İşe de alınabilir.
Hristiyanlığa saygı durarım. Zaten Müslümanlıkta zorlama yoktur.
He. Dinlenebilir de, fikri de e, ön plana çıkabilir.
Evet.
Zaten yani Müslümanlığın, İslamiyet'in temeli odur. Herkese saygı duyacağız. Canım benim, tamam mı?
Ben şu soruma devam etmek istiyorum. Onu çünkü tam cevap veremedim.
Evet, gelebiliriz.
Mesela Recep abi zulüm görüyor, ben rahatım. Allah niye eşit davranmıyor?
Konuşuyoruz ya.
Çünkü Recep abi yapmış zamanda bir şeyini, kaderini çizmiş.
İsim kullanma, senin kafana tüküreyim ya.
Recep Çiftlik. Koyunoğlu'nda oturuyor.
Ya kapat hele şunu Allah'ı seversen. Salak.
İsim kullanmayalım Ahmet Bey.
Peki Recep hocam size bir...
Bak.
<laughs>
Ahmet, gerizekalı.
Mehmet hocam size bir soru soracağım.
Bana soru sorma kardeş, yeter.
Soner hoş geldin.
Soner Bey hoş geldiniz.
Nasılsın?
İyiyim hocam.
Buradan takipçilerime selam göndermek ister misin?
Öğretmenler günü ya bugün. Söyle.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sizin de öğretmeniniz kutlu
Şimdi
Yüzünüzü açın görsünler sizi.
olsun.
Şimdi Mehmet hocama bir soru daha soracağım.
Dur hele.
Merhaba. Hangi takımı tutuyorsun?
Merhaba. Kişidir.
Fenerbahçe.
Yeşilyurt Spor mu?
Evet, ben Beşiktaşlıyım ama.
Beşiktaşlısın ve Yeşilyurtlusun.
Oo.
Peki siz bir soru sorabilir miyim size?
Sor.
Kana kırmızı rengini veren madde nedir ya da içecek nedir?
İçecek koladır.
<laughs>
Evet.
Seni yudum gibi içerim.
Ya o kadar.
Vişnesi, vişnesi.
<laughs> Seni yudum gibi içerim diyor.
Bak küfür.
İçmesini ben kola içerim artık.
Hocam, Recep hocam
Soner'i duydunuz mu?
Yapamıyorum.
bir soru daha gelmiş.
Evet.
Küfür ediyorsun, alkol içiyorsun. Bunlar günah ama Hristiyan olana saygısızlık, L G B T bireyi olan saygısızlık yapamazsın. O ne lan? L G B T.
Onu anlamadım.
Ne oldu şimdi Hristiyan olana laf atınca cehennete mi gittin?
Tabii ki de.
Şimdi burada kimse Hristiyanlığa laf atmadı kardeşim.
Cennete niye
Sen herhalde bizi yanlış anlamışsın.
Atalım.
Biz dinimizi yaşıyoruz. Siz de dininizi yaşayabilirsiniz. Bizim dinimizde zorlama yoktur. Ama yani biz dinimizce gördüğümüz kadarıyla...
Sen araba arıyor sürekli.
Kapat abi.
Biz dinimizce gördüğümüz kadarıyla şöyle. Bizim dinimizde zorlama yok. Sizin dininizi saygı duymak zorundayız. Ama bizim dinimizde Kur'an-ı Kerim'de şöyle yazıyor. Her Müslüman şey her doğan çocuk Müslümandır. Biz ona inanmışız. Ha, sen Hristiyan doğmuşsan o senin düşüncen yani, o senin kafan.
Coğrafya genel olarak konuşmuş abisi.
Ha, anladım.